Bir zamanlar oyun sektörünü kasıp kavuran bir oyun şirketi vardı. Wolfteam, Son Silah, Goley gibi oyunlarla çok fazla kitleye ulaşmışlar ve bu başarısını yeni oyunlar çıkararak devam ettiriyorlardı. Fakat bir oyun vardı ki çok fazla kitleye ulaşmış olmasa da oynayan insanlara inanılmaz şeyler yaşatan Zombi Rock. Çok fazla kitleye ulaşamamasından kaynaklı 2013 yılında kapanan oyun, oyun severleri çok üzmüştü. Oyunun tekrar çıkmasını isteyen kullanıcılar 2 yıl uğraş sonucu bugün açık beta ile tekrar aramıza döndü. Dilerseniz oyunun kurulumuna geçelim. Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi Zombi Rock tekrardan aramıza açık beta olarak döndü. İndirme linkini ben açıklama kısmında bıraktım. Linke tıklayarak şu anki bulunduğum siteye gelebilirsiniz. Siteye geldikten sonra Download the Game diyor. Butona bastığınız zaman zaten sizi böyle bir yere atacak. Burada tekrar bir link göreceksiniz. Linke basacaksınız. Linke bastıktan sonra sizi yine böyle bir yere götürüyor. Buradan download diyorsunuz. Zip dosyasını indiriyorsunuz. Ben daha öncesinde indirdiğim için tekrardan indirmeme gerek yok. İndirdikten sonra masa üstünüze RAR dosyası olarak şu şekilde gelecek. İçerisine girdikten sonra bu dosyayı dışa aktarıyoruz. Aktardıktan sonra bu şekilde bir dosya önümüze geliyor. Buradan zaten çalıştır diyor. Buradan çalıştırabilirsiniz. Buna bastıktan sonra direkt size oyunu atıyor zaten. Hemen oyuna da girelim. Oyun ilk açıldığında herhangi bir hesabınız olmasına gerek yok. Buraya girdiğiniz bilgiler hesap olarak kabul ediliyor. Bir sonraki girdiğinizde buraya girdiğiniz bilgilerle tekrar girebilirsiniz. Herhangi bir kayıt olmanız gereken bir yer yok veya bir site yok. Direkt buradan giriş ismi ve şifre belirleyebilirsiniz. Ben daha öncesinde belirlemiştim. Evet arkadaşlar, oyuna girebildik. Buradan tekli oyuncuyla hemen bir oyunumuzu deneyelim. Hem oyunu bilmeyen arkadaşlar için oyunumuzu tanıtmış olalım, hem de daha önce oynayan arkadaşlarımıza da oyunu hatırlatmış olalım.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger.
Biz zamanında bu oyunu çok oynuyorduk ilk çıktığı zamanda. O zaman hani zamanın en iyi grafiklerine ve en iyi oynanışa sahip oyunlarından biriydi. Hani neden kapandığı konusunda herhangi bir fikrim yok. Çünkü kapandığı zaman biz gerçekten çok şaşırmıştık ve üzülmüştük. Ama bu açık betasının tekrardan aramıza gelmesi, aramıza dönmesi bizi çok sevindirdi. Umarım tekrardan güzel kitlelere sahip olur. Oyun gelişir ve daha güzel yerlere gelir. Oyun bu şekildeydi. İndiriliş bu şekilde. Yorumlarda herhangi bir sorun yaşayan olursa yazabilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kolay geliyor değil mi her şey sana? Yıkmak, dökmek, vurmak ona buna. O kadar iyiysen katıl aramıza. Ayak uydursan da sen de mangaya. Gizli bir deney yapılıyor burada. Puanları topla, güçleri sırala. Alternatif gençlik, zombi rock'ta. Zıplamaya hazırsan durma zıpla. Cem Özgür Efe, Yağmur ve Ferman. Seç istediğini hadi aramızdan. Sıpa da olacak eğer başarırsan. Zombilere karşı zıpla hazırsan. Gizli bir deney yapılıyor burada. Puanları topla, güçleri sırala. Alternatif gençlik, zombi rock'ta. Ama bir oyun bu, sakın unutma.